Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün dışarı çıktık ve bilin bakalım ne oldu. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Hazırlandık, süslendik, püslendik. Miroş'la <laughs> Poyraz. Poyraz bana bak anneciğim. Poyraz bile hazırlandı. Ay oğlum çikolata olmuş her yerinin. Ve yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Bakalım gidiyoruz şimdi. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Yağmurda nereye gidilirse artık. Babiş bize sürpriz yapmıştı ama.
Ne?
Değil mi Mira? Yağmur yağıyor.
Ne? Versene şunu.
Mira nereye gidelim anneciğim? Sen söyle o zaman.
Ee, ayağa gidelim.
Ya güzel konuş anneciğim. Poyraz. Poyraz nereye gidelim oğluşum?
Aba.
Arabayla nereye gitsek ki acaba?
Aba.
Arkadaşlar bakalım nereye gideceğiz? Poyraz her yerini silelim şimdi ıslak mendille oğlum.
Aba.
Çikolata yapmışsın her yerine. Arkadaşlar hava kötü olduğu için biz de kapalı alana geldik. A V M'ye geldik şimdi. Optimum A V M.
Ama nasıl geçeceğim ben burada?
Geçin. Poyraz. Şşt, Poyraz.
Ama dur.
Şimdi geçin bakalım, geçin geçin geçin.
Yağmur kafama.
Mira gel. <laughs> Yağmur yağıyor değil mi Mira? Sen yanıma gel.
Kafama yağdı.
Düt düt yapalım Poyraz, hadi gel.
Ya kafama yağmıyor.
Evet Mira yağar, nasıl, nereye yağacak başka? Kafana yağar tabii ki de.
Kafama yağmasın.
Miroş'umun saçlarına bakın arkadaşlar, düzleştirdik saçlarını.
Yağma kafama.
<laughs> Mira yağmurla kavga ediyor. Yağma kafama diyor. Mira bana bak bir.
Ya ya. Ya yağmur. Ya buraya gidiyor.
<laughs> Dönme dolaptan dönüyoruz Mira şimdi.
Dönme dolap mı?
Evet. Ben buradan geçeyim. Arkadaşlar şimdi A V M'ye geldik. Bakalım bir neler yapacağız. Mira. Arkadaşlarına bay bay yap.
Anne bak. Kaldığımız yerler.
<laughs> Biz neredeyiz Mira? Optimum'dayız değil mi? Bir bakayım sana, bir kıyafetine bir bakayım, bir dön bana bir.
Ben
Evet, çok tatlış oldu arkadaşlar.
çok güzel oldu anne.
Evet.
Tamam gidiyor.
Aa baba gitti, koş koş baba gitti.
Baba nerede?
Bak orada önde Poyraz'la birlikte.
<laughs> Geç bakalım. Geç bakalım. Gel bakalım bana. Sus elimden. Heh.
Ben babamın olduğu yerden.
Dur dur bekle beni anneciğim, bekle. Elini verir misin bana? Hop. Atla bakalım. Atla bakalım. Aferin sana.
Korkuyorum anne merdivenden ya.
Korkmana gerek yok aşkım. Bak ben buradayım ya.
Korkuyorum.
Hayır korkma. Gel.
Korkuyorum.
Böyle bir mağazadayız arkadaşlar. Mira ve babası de dışarıdalar. Ben de birkaç şeye bakmıştım. Mira Gil de orada oynuyorlar. Mira orada. Poyraz. Hii, Mira da buradaymış. Poyraz da buradaymış. Oğluşum ya. Uykun mu var senin?
Oğluma bak şimdi bak. Bak şimdi oğluma bak.
Hop. Aferin.
Ben gidiyorum.
Tırman anneciğim, tırman. Aferin sana. Kay bakalım oradan. Oo, Mira'ya bak ne yapıyor. Aferin sana. Kay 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 kay. Aferin. Mira buradan çıkacağı benzemiyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız böyle? Oynamak istiyor. Poyraz da uyumak istiyor bence. Arkadaşlar şimdi oyun oynadık. Oyun alanına gittik. Şimdi acıktık ve yemek yiyeceğiz. Gel bakalım Mira, yemek yiyeceğiz anneciğim.
Hayır.
Burada çocuk menüsü yok herhalde.
Var yok.
He. Bak Mira, çocuk menüsü varmış burada da. Aa, oyuncak da çıkıyor bak.
Böyle oyuncakları nasıl alacağız? Çocuğu alacağız.
Çok güzel. Kart.
Menüsü ne kadar çocuğun?
Ne yapayım?
Mesela?
on iki dokuzda.
Şurada yazıyor bak.
İkisini de alamam.
Böyle arkadaşlar. Mira.
Cansel, Mira'yı hangisinden alalım?
Mira hangisini istersin anneciğim? Köfte olan olsun istersen. Tavuk mu köfte mi yersin? Mira.
Hangisi? O mu?
Hı?
Tamam ondan ver o zaman.
Onun mu yer ki? Tamam olsun.
Yer mi? Normal hamburger almayın mı?
Mira hamburger istemiyor musun anneciğim sen?
Hamburger ye kızım.
Köfteli mi hamburger tavuklu mu? Seç.
Ben çocuk hamburgeri.
Tamam sen ondan ver o.
Tamam işte hepsi ondan. Köfteli mi istiyorsun? Tamam köfteli olan.
Tamam patates alacağım.
Mira köfteli olanı istedi.
Bir de biz alacağız ya. İkili menüyü
Poyraz da uyudu arkadaşlar yemek saatinde. Oğluşum sen yemek yemeyecek misin ya? Oy yerim ben seni. Arkadaşlar Mira'yla yarım saat oynadık.
Mira'yı ayran alayım değil mi Cansel?
Ha?
Ayran mı alayım Mira'yı?
Olur. Ya da hiç ayran alma.
Ayran ayran.
Bizimkinden veririz zaten, ben içemiyorum.
Ya da gerek yok ikili ona.
Bir anne
İkili menü sadece Köfteyi de şey mi? Tavuk mu?
Mira ne yapıyorsun? Yoruldun değil mi? Yoruldun mu? Gel seni şuraya oturtayım, sen otur orada gel. Gel sen şurada otur. Çıkışa dondurma da alırız. Olur mu?
Anne.
Tamam, oyuncak seçeceğiz oradan. Buradan oyuncak seçeceğiz. Şimdi abla sana oyuncak verecek. Baban ödemesini yapsın. Buradan oyuncak seçeceğiz sana.
Yapıyor.
Bak buradan hangi oyuncağı seçeceksin Mira? Oyun hamuru varmış. Şu kedi olan var.
Oynamur hangisi?
Bak şu. İstersen şu kediyi de alabilirsin.
Ee, am, şey mi?
Oyun hamurunu mu istiyorsun?
Oynamur.
Tamam dur. Abla verecek birazdan, bekle. Bekle anneciğim, şimdi baban getirecek. Bak arkadaşın da seçiyor herhalde. Böyle yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Çok terledik. Mira otur anneciğim, sen otur. Ben oyuncağını alacağım senin, sen otur oraya. Gel istersen şuraya oturalım. Olur mu? Şuraya oturalım gel. Şuraya otur. Geç anneciğim. Heh. Hem arabaları izle şuradan. Heh, oraya otur anneciğim. Otur, aferin sana. Ben hemen oyuncağını alıp geliyorum, tamam mı? Sen bekle beni orada. Mira'nın oyuncağını alacağız arkadaşlar şimdi buradan. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi aldık. Mira al bakalım.
Bu da, bu da, bu da Miroş'un.
Oyuncağın Miroş'un hamburgeri ve Miroş'un oyun hamuru. Bak hediye olarak bu çıktı anneciğim. Bunu seçtik ya.
Bu ne?
Oyun hamuru ama bunu evde açalım, tamam mı? Şimdi yemeği niye buz gibi olmuş, hadi.
Kızımın patatesini şöyle dökelim.
Heh. Afiyet bal şeker olsun prensesime.
Al aşkım şu patatesleri de ye, tamam mı? Ben sana ketçap da dökeyim.
Hadi anneciğim.
Ayranı da aç, pipet sok onu. Al pipeti.
Babişi şimdi dondurma aldı arkadaşlar bize. Bak baban dondurma aldı Mira.
Hangisi seç bakalım.
Al bakalım.
Seç bakalım hangisi?
Hangisi Mira?
Bu mu, bu mu, bu mu?
Hadi al anneciğim.
Al.
Heh. Dondurma. Bir tanesi de bana. Teşekkür ederim. Babişi de. Poyraz sen de yiyebilirsin bak bundan anneciğim. Yemeyecek misin? Poyraz biraz huysuz arkadaşlar. Uykudan uyandı ve ablasının oyuncağını açtırmaya çalışıyor. Aa, bundan ister misin ha? Dondurma. Tamam anneciğim tamam. Ablası ver de oynasın biraz.
Mira ağzın ne olmuş ya böyle?
Daha ne olsun?
Mira'nın ağzı dondurma olmuş arkadaşlar. Sil anneciğim. Poyraz da bak ablasının oyuncak setini açtı ya. Anneciğim o oyun hamuru bir işe yaramaz ki. Evde oynayacaksınız onunla. Al bak bir tane dondurma ye. İçine koy hadi Poyraz, içine koy anneciğim. Mira bugün beğendin mi? Eğlendin mi bugün? Ya sen niye ağlıyorsun?
Gözüne oğlum ne olmuş?
Ağlama anneciğim. Mira bugün mutlu oldun mu anneciğim? Önce oyun parkı, sonra yemek, sonra dondurma.
Ama yoruldum. Çok beğendim ama yoruldum.
Yoruldun. Yoruldun çünkü çok yorul, e, eğlendiğin için yoruldun.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi, dondurmamızı yedik. Şimdi gidiyoruz bakalım. Çok kalabalık. Geç anneciğim geç. Çok kalabalık, çok sıra var şu an. Mira. Oyuncağını göster. A V M bugün çok kalabalık arkadaşlar. bir Mayıs İşçi Bayramı olduğu için bugün aşırı aşırı kalabalık şu anda. Dikkat et Mira, gel.
Miroş'u tut sen.
Tamam tutuyorum. Dur ben buradayım, bak buradayım. Arkadaşlar şimdi de mağazadayız Poyraz'la birlikte.
Ama dokuz.
Abası. Sıkıldın mı Mira beklemekten?
Sıkıldım.
Baban şimdi deneyecek. Mira çok sıkıldı ve yoruldu değil mi Mira?
Evet. Çekme.
Gel Poyraz gel bakalım da sen ağlama gel. Sen bekle biz orada Mira, biz Poyraz'a bakınalım şöyle. Poyraz neler varmış mağazada bakalım mı? Bak burada kız kıyafetleri var. Gel oğluşum gel. Neler varmış Poyraz burada? Annem. Gel bak şu pantolonlara bakalım Poyraz. Onlar kız kıyafetler anneciğim. Gel şunlara bakalım neler var gel. Poyraz nereye girdin? Küçücüksün zaten. Ay buradaymış. Yakaladım seni. Gel anneciğim gel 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 Poyraz gel.
Pantolonlar falan var ve gerçekten uygun her şey. Bakayım, bu bin yirmi iki T L'ymiş. Normal bence fiyatı. Değil mi Poyraz? Nasıl buldun anneciğim kıyafetleri? Bak böyle ceket de varmış. Çok güzel kıyafetler var arkadaşlar. Poyraz, burada sana göre bir şey yok anneciğim. Heh. Tişörtlere mi bakıyorsun?
Aba.
Evet, Poyraz tanıtıyor şu anda, değil mi?
Abi.
Ablan nerede Poyraz? Ablanın yanına gidelim. Hii, onu bırak anneciğim, gel. Bak yine buldun tehlikeli şeyi mağazada da ya. Aferin sana, gel. Poyraz gel abana bakalım. Nerede bu aba? Nerede bu aba? Ablanı göster hadi neredeyse. Koş ablanı bul hadi.
Abam.
Nerede ablan? Hadi koş ablanı bul. Ay denedin mi?
Olmadı ya.
Olmadı mı? Başka bakalım gel.
Miraç, Miraç nerede?
Mira orada. Poyraz gel bak ablan orada.
Çıkalım hadi.
Tamam, Mira'yı da alalım çıkalım o zaman. Gel bakalım Poyraz, Poyraz ablasını buldu. Aferin sana. Bak seni bulduk Mira. Hadi gidelim şimdi buradan.
Orada. Gel.
Babişi şimdi gideceğimiz için Poyraz'ın üstünü giydiriyor. Arkadaşlar dışarı soğuk çünkü. Mira da oh yoruldu, kardeşinin arabasına kuruldu. Değil mi Mira? Kardeşin arabasına kuruldun. Giy anneciğim bunu da.
Poyraz'a bak nasıl oldu.
Kolunu... Heh, bir de şimdi diğer kolunu da giy anneciğim.
Bak bak oğluma bak. Şapkaya gerek yok ki oğluma.
Oo oğlum, oğluşuma bak şapkada takmış. Dur anneciğim dur. Heh. Tamam. Şimdi gidelim bakalım. Mira bebek arabasına bindi arkadaşlar. Çok yoruldu. Düt düt yapalım şimdi Mira. Düt düt. Düt düt. Hoppa yakaladık yakaladık. Hoppa çıktık işte Mira. Babiş nerede babiş? Babiş orada. Dur bakalım. Geç bakalım Miroş. Babiş'e doğru gidelim. Babiş'e doğru gidiyoruz Mira. Poyraz ve Babiş orada arkadaşlar. Şu an çok kalabalık bugün. Ne, bu ne kalabalık Mira ya? Değil mi anneciğim? Bu ne kalabalık böyle? Bu ne kalabalık? Ne oldu? Arabamız mı çarptı oraya? Mira. Dur anneciğim. Poyraz oy bindi. Ben de hemen.
Ben de
Dur Poyraz açma anneciğim kapıyı, ne yapıyorsun? Düşersin. Çekil oradan. Gel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bin bakalım.
Oy Mira bindin mi?
Ben
Bindin mi Mira? Oy düştün Mira ya.
Yavaş kızım.
Kız nereye düştün?
düştüm.
Oraya mı düştü?
Evet.
Ya çok komiksin sen Mira. Kalk anneciğim yerden, üstün batacak şimdi. Kalk kalk. Bak arkadaşlar Mira atladı arabanın içine. Düştü. Hı, Babiş de geliyor. Bak Babiş de geldi. Heh, Babiş de geldi.
Oyuncağımı da aldım.
Evet oyuncağı da aldık. Poyraz'ı da aldık. Şimdi düt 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 gidiyoruz arkadaşlar. Kornaya basıyoruz.
Adamlar kavga ediyor buraya gireceğim diye. Doğuşmayın dedim.
Buraya girmek için
Bak arabaya vuracak şimdi salak ya.
<laughs> buraya girmek için kavga mı ediyorlar?
Aha.
Birbirlerinin antenlerine mi tuttular yoksa?
Geri geliyor, geri gidiyor.
Bak bu burada kavga ediyorlar gerçekten arkadaşlar arabalar. Biz çıkacağız, yer kapma kavgası da ediyorlar. Doğuşmayın, doğuşmayın. <laughs> Usul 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 akıllı akıllı oturun orada. <laughs> Değil mi Mira ya? Dövüşüyorlar anneciğim ya, değil mi?
Ben de gidiyorum anne.
Komik çünkü değil mi Mira?
Evet.
Bir sürü yer var, gidin bulun yani. Bir sürü insan çıkar illa ki, değil mi?
Ha. Görüşürüz.
Poyraz mutlu oldun mu anneciğim?
Aa,
Aa, oldu. Poyraz hep uyudu arkadaşlar. Hiçbir şey de yemedin Poyraz sen.
Ben yedim ama.
Miroş yedi. Evet. Oyuncağını da kaptı. Ama Poyraz yemedi.
Anne kapmak ne demek?
Yani aldın. Oyuncağını aldın demek anneciğim.
Evet.
Evet.